Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane deney Bugün bir tane deney yapacağız. Ben bunun adına köpüren dinozor koydum. Çünkü cidden dinozor. Böyle. Bunu nasıl yaptığımızı hemen kısaca anlatayım. Bunu ki böyle yeşil kağıtlardan kestik. Siz başka bir renk de yapabilirsiniz. Sonra böyle kestik işte, bantladık. Biraz bantlama uzun sürdü. Sonra ben gözleri yaptım, ağızları yaptım. Böyle boş bir şişe. Bu boş bir şişeydi. İşte geri, çöpe, çöpe atmayın çöpleri. Geri dönüşüme dağıtmayı böyle bir şeyler yaratabilirsiniz. Ee, ve, ve, ve kesinlikle deney kitabından bakmadım. Kendim buldum bu fikri. Ee, şimdi yarısına kadar sirke koyuyoruz. Şu ay, şu dizinin yarısına kadar. Bir de düzgün dursa. Biraz ağır. Tamam mı baba? Elime biraz döküldü.
Şimdi açayım mı?
Elime biraz döküldü de bir şey olur mu? Tamam. Şimdi baba şura, şuraya kadar olmuş. Biraz daha mı dökeyim? Heh. Tamam, şimdi o tam oldu. Sırada ne vardı baba? Deterjan mı? Deterjanı da çok azıcık açabilirsek. Bu kadar yeter mi? Şimdi bu mu? Biraz daha mı deterjan koyayım? Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi boya mı? Şimdi Batu, sen de boya dökecek misin?
Evet.
Dök. Tamam Batu, biraz da sen dök.
Tamam.
Tamam, yeter yeter yeter. Şimdi sıra karbonatta mı? Ha, sıra çalkalamadı. Kapatabilirsin. Kapağını kapatıp çal çalkalayın.
Olacak mı olmayacak mı diye bakalım. Çok heyecanlıyım. Yeter mi? Tamam mı? Karbonat mı? Ha Batu sen de çalkala.
Tamam. Güzel.
Al. Salla. Tamam yeter. Tamam mı baba?
Tamam.
Sırada ne var? Karbonat mı? Tut. Şimdi ben yaptıktan sonra hemen sen yap.
Peçe, peçeteyle at.
Ha?
Peçeteyle at.
Ha?
Peçe, peçeteyi at.
Böyle mi?
Evet.
Nasıl? Harbi mi? Peçeteyle atıyoruz.
Batu da.
Hadi sen de peçeteyi at. Şimdi ne? Ne yapacağız?
Şimdi olacak.
Dının, dının. Bir saat sonra. Dının. Ee, ne oldu? Beş saat sonra. Beş saat sonra. Böyle bir görüntüsü var. Bana çok değişik gelmedi. Ama şuradan yavaş yavaş oluyor gibi. Bu bence biraz da videoyu keselim burada. Harbiden oluyor. Şu kaldı burada. E biraz sallasak.
Tamam.
Oh! Uhu!
Yerde.
Bak oluyor.
Sen de yap Batu.
Sen de sık.
Elim kirlenecek.
Yıkarız.
Tamam.
Hadi sık.
El, elim kirlenmez mi?
Kirli, kirlenir de sonra yıkarız. Hadi, hadi yap.
Tamam.
Sık bak köpük gelecek. Biraz daha sert. Sert sert sert. Çıktı bak köpük. Harbiden oluyor ama biraz zor oluyor. Zor olmuyor da o küçük olduğu için daha. Daha fazla böyle de, deney videosu gel, gelmesi için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Elimi de yıkayacağım.
Bir tane e, şey deney kitabımız var ama kesinlikle oradan bakmadım. Oradan deneyler yapabiliriz. Bu videoya yüz like gelirse yapacağız. Görüşürüz. Bay bay.